Bakara suresinin yüz seksen dört ve yüz seksen beşinci ayetlerinde Cenab-ı Hak hasta ve yolcu olanların oruç tutmayabileceklerini, bu konuda kendilerine ruhsat tanındığını bildirmektedir. Bu kişiler Ramazan'da sıfırdan, yani hiçbir şekilde oruca başlamadan oruç tutmayabilirler veya başladıkları oruçlarını bozabilirler de. Yani kişi öğlene kadar veya ikindi vaktine kadar orucunu tutmuştur ama bir saat gelince hastalanmış olabilir, rahatsızlanmış olabilir, ilaç alması gerektiren bir durum olabilir. O durumda kişi orucunu bozabilir. Veya yolculuğa çıkmıştır kişi, o ana kadar oruçludur ama yolculuğun verdiği meşakkatten dolayı, sıkıntıdan dolayı orucunu bozması gerekebilir. Bu durumda da kişi orucunu bozar ve bozduğu veya sıfırdan hiç başlamadığı kaç gün oruç varsa Ramazan'dan sonra en kısa sürede onları gününe gün kaza etmelidir. Bunun haricinde kaza etmeyip yerine herhangi bir bedel veya bir fidye vermesi gerekmemektedir. Çünkü buna dair ayetlerde herhangi bir ifade yok. Hem Bakara yüz seksen dörtte hem de yüz seksen beşinci ayetlerde hastalık veya yolculuktan dolayı tutulamayan oruçların gününe gün kaza edilmesi emredilmektedir.